Arkadaşlar Rust skinlerinizi kolay bir şekilde bu sitede katlayabilirsiniz. Link açıklamada. Arkadaşlar buraya gelip bu şekilde yazarsanız 0.50 cent alabilirsiniz. Link açıklamada. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu videoda işte solo'da oturuyor serverına girdik. Bu arada normalde full official oynarız ama şu an sınavlar falan olduğu için arkadaşların. O yüzden böyle takılıyoruz. Haftaya işte cumartesi falan yine official videoları falan gelecek. Haberiniz olsun. Online raidler artık raid'e de gelirler. İyi seyirler.
Beni yukarıda bırakan kalbinizi.
Kardeşim solosu odamızdan lan.
<laughs> Aga be.
Burası trio odası. Allah Allah.
Adam var. Adam var bir dakika kanka.
Varsa var, ne var?
Bir dakika çekiyorum.
Yanımdan araba geçti.
Tamam. Bir dakika bir dakika.
Zıplasana bir Umut.
Gördüm sağına dön.
Kanka info.
Oh kulağım.
O ne oğlum harbi onu bir kıs lan.
Info. Info.
R orta R15'in ortasını kanka hala aynı yerdeyiz.
Umut.
Adım var mı kanka bir ya yok basın.
R15 mi? Kanka ben terse gidiyorum.
Odunum yok. Bir dakika kasıyorum. Ali al kilidi. Attım.
Bende şey var lan, bastım.
Koysana bir de M92 var.
Kanka çok doluyum. Ne atacağım, ne atacağım?
At çöp şeyler at, setler at ya.
Dur kanka.
Ne alaka lan bu? <clears throat> Bakıyorum.
Başka M92 mermini hazmatını metalini aldım. B2 aldım. Şunu da attım.
Tamam çık kanka, Ali geldi. Ali'ye silah at. Ali'ye silah at. Ben de geliyorum, oynarız oraya.
Hadi gel.
Aa ok geldi bana.
Öldün mü?
Yok yok.
Compound bow var.
Kanka al SMG attım. M92 oynayacağım ben.
Şey set var mı?
Umut'un üstünü falan, Umut'un üstünü falan.
Kim vardı?
Hazmat attım.
Tamam kanka bakıyorum ben de.
Aldım tüm loot'unu. Loot'ları al gidelim. Şurada da loot var.
Kim yapın? Eritim korkmayın.
Ali al kanka şunları eritsene.
Bak kanka herifler üstüm.
Arkana bak kanka, bir azmatlı gördüm sanki. En ileride 290. Ağaç arası.
<coughs>
Gibi.
HS'ydim, öldüm.
Nereden?
Yakından nasıl diyeyim, sol taraf. Geldi adam. Niye bana veriyorsun lan?
Oyna kanka. Bende de pump var.
Can var mı?
Cam 11 ketenim var benim.
Ali BP'm var mı burada?
Yok.
Açlıktan ölmüyor.
Hop abi, AK katlamaya gidiyoruz. Katladık bu arada ya.
Bir dakika, ses yok. Aa burada. Yayın var. Bir dakika göster bir silahını. Hit. Headshot. Headshot.
Hit.
Hit.
Aa.
Headshot 2 hit attım. Kanka headshot 2 hit attım.
Öyle olmam.
Bekliyor bekliyor bekliyor.
Öldü. Öldü.
Vuramadı beni. Vuramadı beni. Vuramadı. Gidiyorum kanka AK'ye.
Attım AK'sini yere.
Thompson'a 3 hit. Thompson'a 4 hit. Pushluyorum. 4 hit vurdum Thompson'a. İçeri girdi. Kulübenin.
Neyin içine girdi?
Eritmenin. Öldü.
Helal kanka, eve dönelim, benim bir işim var.
Çok iyisin.
Biri bir şey.
Çıkarsak hiçbir şey yapamaz.
Ama aslında Bolt'la buradan darlasak.
Yo yo pusuyor kanka adam.
Aa!
L96'sı var kanka. Aşağıdan mı geldi L96 mermisi?
Ortadan geldi.
İki kişi.
Sollu oyna.
Aa roketi full var. Raid yiyeceğiz. Raid yiyeceğiz. Kanka raid yiyeceğiz. Evin arkana git.
Değil misin?
Vallahi.
TC'deyim.
İki kişiler mi?
İki kişiler.
Turan birine Bolt'la mı şey yapayım HS?
Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol kanka.
Dur kanka. Önümde. Araya alacağız bak. Beraber sıkacağız.
Sus. Sıkın sıkın kanka.
Göremiyorum ben daha. Neredeler şu an?
Sık sık.
Gördüm. Birine HS atmaya çalışacağım, bekle. Aa! Evet, C4 atıyor.
M2'ye 4 katma.
Öldü M2. M2 öldü. M2 öldü.
Diğeri 5 body, 5 body, 5 body.
Bir body attım. Bir body attım. İki body daha. M2 alıyorum. Kanka bir silah sal. 12 mermim var. M5 aldım. Oyna.
O da öldü. O da öldü.
Çok, çok iyisin. Topla kanka.
Yatın oğlum. Ha? Oo! 2 C4.
Dur ben sokuyorum. Eve sokuyorum M2'yi.
Eve sok, eve sok. M5 aldım ben mermili.
Evi taşımamız lazım. Kastım attım. GG boys.
2 C4 aldım. Bir kasaya şırıngayım.
Ben M92 ile uzun alacağım.
Geç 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 geç. Kanka gitmemiz gerekiyor.
Kanka aynen. Ben farm'a çıkıyorum. Farm'a çıkıyorum, başka bir yere ev atalım diyor adam.
Seviyoruz ya. Seviyoruz. Eyvallah.
Al o zaman.
Geri gelecekler abi bunlar.
Açılıyor kanka. At tepe. At 4 kere buraya. Büyütüyoruz. Ayarlı. Oyna.
Oy ha.
M2 City. Biraz sonra. Ver oradan kapı girişini.
<clears throat>
Ay yanlış yaptım kanka, dur.
Şöyle geçeyim. Yeni evimiz abi.
Adam.
Nerede?
Kayda. Bizim evi yaptığımızı görmüş. Evi yaptığımızı görmüşler.
Öldürdün mü?
Hayır. Kime de attı.
Ali alttan gidiyorum kanka.
MP5 ağzıma attı.
Öldüm kanka, havada kaldım ya.
Öldü.
Haklı. Git al gel, git al gel.
Tam zıplamıştım ya, vurdu çıktı.
Çok gel.
Timing yedim.
Var ya. Mouse tanesi o kadar düşük ki. Ne de var?
Tamam hadi nereye gidelim? Yani dikkatli olun, her yerden çıkabilirler. <clears throat> Kime sıkıyorsun lan?
Adam var. Sessiz.
Namaz.
Sessiz.
Burada burada. Full set.
Öldüm. Öldüm.
Low low low, çok low.
Öldü, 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 öldü. 3 Kaldırsana kanka, bakıyorum ben.
Kaldırsana kanka. 7 double'ı be. Ha, dönemedim tam sana.
Canını full hemen.
Eyvallah kanka. AKM aldım.
Onda geçiyor.
Hop ver oğlum AK'yi.
İsimleri ne?
Bilmiyorum ki.
Oliver bir şey.
Hop ver oğlum elime AK'yi.
Birini kestim kanka farmı. Gidip alayım mı? Alıyorum.
Gidelim beraber alalım kanka, ne der? Ki ya. Alırsın istersen. MP5 MP5.
Lan bizim evi raidliyorlar.
Ben flashlight aldım. Evet.
Aynen. Ortada geziyorlar. Tamam. Adam var önümde.
Yo adam var yanımda.
Hazmatlı. Öldü AK.
Öldü.
AK öldü. Öldü mü Hazmat?
Evet ikisi de öldü.
Biri daha var, biri daha var kanka, biri daha var.
Can basıyorum Ali.
Öldü double AK.
İsmine bak ya.
Double AK öldü. M2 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 M2.
Şırınga sal, şırınga sal.
M2 daha.
Al kanka, yok ki. Attım. Nerede?
Şey gel. Geldiniz mi?
Geliyorum.
Aldım.
Bana çökün, bana çökün. Loot yapma, bana çök. Geldi.
Adam var, adam var. Sağında adam var, sağında. Base'in orada. Gördüm neyli kutuyor.
Öldü. M2 mi bu? AK. Full. Bir AK daha.
Aa, gelin gelelim bu base atalım kanka.
Tamam tamam. Tamam dur dur dur. Belli etme, belli etme. Belli etme.
Alıyorum bunun üstünü. Turan alman gerekiyor.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. 2 AK aldım.
Ben de gidiyorum. Üstü full yine. Gel gel çıkalım Turan.
Aldım üstüne.
Gelelim 2 C4 buraya atalım.
Ben iki kişi de şeyde var kanka. Kürede var. AK'li. Gördüm. Birinin aldıklarımı nereye koyacağım oğlum?
Bir dahaki bölüm.
Kapısına bak Turan. Kapısına bak Turan.
Adam